Nerede bu?
He. Gel.
Elleri boş kalacak. Yem çıktı.
Ya ya.
Aa yanlışlıkla öne
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Neyi deneyemeyiz?
<laughs> İzle şimdi nasıl sağa sola vuruyorum.
Yem çıktı.
Lan dur, mermi bitti.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Sen buralara nereden girdin?
Bakıyorum da yine her zamanki gibi neşe dolusun.
Yoru, bana ismini bahşedebilir misin Mümin kardeşim?
Benim ismim Hüsamettin.
Dolduruyorum.
Memnun oldum Mümin kardeşim.
Senin ismin ne canım kardeşim?
Benim ismim Nevran.
Dolduruyorum.
Sonra levelsiz var, kesin 300 level üst
Sıkıntı yok.
Hadi hadi.
falandır.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Nerede yok hocam? Sıkıntı var. Sıkıntı benim kuzu zaten.
Biz
Bitti 3 kişiler.
Spike B'de düştü.
Yem çıktı. Kusura bakma.
Hadi.
Yem çıktı. Bana bulaş.
Spike yerleştirildi. Bir düşman.
Ha gel bak, gel bak, bir şey daha göstereceğim.
Oğlum sağ sol yapıyorum normalde.
Bir şey daha göstereceğim. Bu da var bak.
Tamam gel.
Çekilin yolumdan.
Oo oo gel.
Bak bu güzel bak.
Oo tamam hadi geç.
Anan.
Başla.
Yem çıktı. Zıplayalım. Geri geldi.
Aa!
Zıplayalım.
Çok az kaldı hocam. Hasarımı kazanacağım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü.
Yoru gel sıkıştıralım bunu yoru. Hocam gelin sıkıştıralım. Hocam buraya geçin. Tamam.
Hayır. İso ulti al İso. İso ulti.
En büyük hata.
Hadi be. Aga şu an nasıl sesim?
Beni ben de yedim.
Belki biraz sevinirim.
İyi.
İyi mi?
İyi ama bağırırsan ayvayı yerim.
Spike.
Ah ah.
Oğlum.
Yem çıktı.
Vay güzel taktik ha.
Sen bizi gördün cevap <laughs> Aga bana bak, bana bak, bana bak. Ağzıma bak şimdi, ağzıma.
O ne lan?
Apo ne yapıyorsun? Oo Apo.
Tertemiz.
Apo benimkini yapsana öyle.
Yapıyoruz bu sporu.
Neyi?
Ha? <laughs> Ne? Bana bak, bana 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 bak bana. Bana bak.
Bakayım.
Ucuzcu.
Akıllı. Ölme vakti. Senin vandalını aldım.
Yavşak. Sırf bunun için mi ölmek bekledin değil mi?
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Ha?
Olabilir.
Oğlum İso, o Spike'ı senin götüne sokarım.
Aga kuruyorum lan hadi. Nasıl kuruluyor ben bilmiyorum.
Bu taraftan.
8'e bas. Gel bakayım.
Oha.
En son sen öldün. Yem çıktı. Gidiyorum.
Ya göremedim.
Sen iyisin ha, iyi oynuyorsun ha, eğimin gelişmiş.
Ya.
Aşağı düştü amına.
Bak gir bak, sensiz oynadım bütün başlara baksana be.
Demir 3 kariyeri görüntüle. <laughs> Yine aynı map geldi.
Ya
Herkesle savaşın.
Abi gelmiş. Abi yeni şarkı ne zaman? Ya hayır ya. Ya bu ne? 3 eldir. Abi 3 eldir.
Abi geliyor abi.
B'de düşman görüldü.
Yanlışlıkla Reis diyorum.
Gençleştim resmen.
Yavaş sakin.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman.
Doldur artık şunu, ben strese girdim amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.